Yine, çocuğun içindeki o suyu kalacağı hala fiksiz bir düşüş. Peki biraz daha bir e, halkın anlayabileceği bir konu üzerinde açmak istiyorum. ailede anne baba ço çocuk, çocuk ilişkisinde e, biraz konuşalım. Hı -hı. Nasıl olmalı? Az önce Sedef Hanım'a sormuşsun. Yani arkadaş mı olacağız? Anne mi olacağız? Demeyim, <laughs> Bab baba mı olacağız? E, baba, hem baba hem arkadaş mı olacağız? Hı -hı. nasıl bu, bu mesafeyi nasıl koruyacağız? Hı -hı. Şimdi şöyle bir şey, e, doktorlar tabii ki bireşik yazarlar. E, mesela aynı hastalık, mesela ikimiz de aynı hastalığa yakalanmışız. Evet. Bize reşit işte yazarlar, aynı, aynı hap yazarlar değil mi? Aynı hapı, aynı şeyi yazarlar. Şimdi aynı hap yazarlar ama şöyle bir farklılık ortaya çıkıyor. E, o hap ikimiz de aynı tike sahip oluyor. Kimimizi yani yapıyor. Kimimizi bir hafta iyileştiriyor. Kimimizi iyileştirmiyor. Diyorsun ki bak bir şey var diyorsun. Şimdi hani burada baktığınız zaman e, o ayının durumundan benim burada mesela şu reçeteyi vereyim güzel gibi hani e, bir şeyi yoktur bu iş aslında başlıca zaman çocuğun durumuna bireysel çocuğa göre bu ne yapar sürekli <laughs> değişir sürekli değişir hani siz biliyorsunuz ya arkadaş olması lazım şey olması lazım olmaması olması lazım yerine şimdi evde bir otorite olduğunu hissetmeyen veya otorite olmadığını hissettiğiniz zaman orada tabii ki e, bir sıkıntı çıkar yeri geldiğinde otorite yeri geldiğinde arkadaş yeri geldiğinde dost Hani yeri geldiğinde anne baba. Anne baba da olacaksın. Evet. E çocuğun hayatına baktığın zaman e, dünya kadar arkadaşı olacak. Ama bir tane mesela soracak. Şimdi bakın. O ortak dışında bir gencimiz de diyor. Hı hı. Baba yani bizim konuşma hakkımız yok. <laughs> Herkes yere bakmak zorundadır. Ağabeyim sırf evden kaçıp kurtulmak için sevdiği bir şeyde ve bölümde e, okuyor. Ağzıyla kuş tutsa babam beğenmez. Zamanda ağabeyim çok dayak yemiş, sonra sıra bana geldi. Çünkü büyüyünce babam onu dövmedi, bütün sinirini benden çıkardı. Ağabeyim giderek as asileşti, benimse tek yolum iş birlikçi davranmak gerektiğiydi. Böylece babamın her dinle evet demek zorunda kalıyordu. Çok güzel bir mesane kesinlikle. Burada şok hem geldi. denize atladığımızda sert çarparız ya. Sert çarptığımızda ne olur? Acır acı Evet, acı. Evet. Ama biliyorsunuz ki su normalde saf, evet. basit. Sen evet. şöyle yaptığın zaman her türlü şey yani. Evet. Peki e, çocuk da böyle aslında. Bir sürü gibidir çocuk. Sen eğer çocuğa suya çarptığın gibi şöyle çarparsan böyle sana vereceği tepki mi buluyorsun? Çarp diye seni inanılmaz seni zorlar. Ve inanılmaz şekilde ee, sen sana karşı tepi geliştirir. Ya da diğer arkadaş gibi uyanıklar mı hani, hani, iş birliği yapıp da hani onu şey yapan kişiler buluyor. Hani bu yüzden hani sen çocuğun biraz daha yumuşak olup da hani birazcık daha sen onu anlayacak tarzda gidersen çocuğa yaptıramayacağın şey yoktur. Evet. Ama sadece yani onu anlamak. Güven aşılamak önemli. Ee, küçükten, e, küçüklükten büyüklüğüne kadar yaşayacağın bir güven. Yani Korkmadan, yalan nedir bilmeyecek zaten çocuk. Yalanı söylemiyor. Aileyle her şeyi paylaşabilecek. Aile şöyle yaklaşma bence. Okulda bugün neler oldu, neler yaptı? Konuşabiliyor mu aile çocukla? Çocuk e, okuldan geldi. Benim danışanım vardı bir tane. E, kendisinden de izin aldım. Şöyle söyledi. Ben eve geliyorum, ben duygularımı belirtmiyorum Çünkü benim evde sadece ders çalışıyorlar bana. E, nasıl geçti diyen yok. Hı. Evet. burada çok önemli bir şey var çocuk 11 yaşında ve artık o sayede duygularını belli evet. ve sonra ne oluyor 16, 17, 20, 30, 40 yaşına geldiği zaman artık yok evet. ee, önemli olan ailenin güven vermesi önemli olan çocuğuyla ilgilenmesi ama e, olumlu cümlelerle evet. olumsuz cümleleri kesinlikle tavsiye etmiyoruz peki hemen giden, e, şurada bir söz gözüme e, çarptı Çocuğum e, pek çocuğun pek e, söz hakkı yoktur. Evet. Sus bakalım sen bilirsin. Geç onların sesini çıkartma gibi sözlerde çocukların kendini ifade etmenin önüne geçilmiş. Yani, e, yani, çocuk kendini savunacak ama savunma hakkı vermiyorsun çocuğa. Bu doğru mu? Yani o zaman çocuğu nasıl kazanacaksınız veya çocuğa nasıl özgür vermeyeceksiniz? Topluma kazandıramazsınız bir evet. çocuğu. <laughs> Ben de diyorum ki bu göz niye başlamaya durup duruyor diye ee, benim gözlüğüm merak etmiştim niye durduğunu da şimdi niye olduğunu anladım yani niye durdu da. Tesadüf değilmiş böyle bir rakam evet. ee, şimdi bu gözlük e, baktığımız zaman çocuklara bir hayata bakış açısı vardır. Evet. Aile de bakış açısı vardır. Şimdi aile çocuğun açısından bakmıyor ki çocuk da baştan bakmıyor. Şimdi bakış açılarına baktığımız zaman e, bir olaya ailenin çocuğun bakış açısı farklı. Tabii Değil mi? Farklı. Ben kullanıyorum. Ama e, uzak evet. gözü olduğu için Uzak gözü. Evet. Bu da uzak gözü. Bakayım. Bakayım. Bu da uzak gözü. Evet uzak gözü. Bu da. derecesi yok mesela. Evet. Şimdi Hı. sizden bir şey isteyeceğim. Şu an etrafa bakıyorsunuz. Hı. Sizden bu gözü bir takmanızı isteyeceğim. Bu aslında çocuğun gözüyle hayata bakmak olacak. Şu an bakış açısı sizin bakış siz de açısınız değil mi? Hı. Şimdi sizden de bununla bu çocuğun bakış açısı. Ve ben sizin çocuğun bakış açısını alıyorum. Diyorum ki size. Çocuğun bakış açısıyla hayata bakın Sonra baktığınız zaman evet. nasıl görüyorsunuz mesela? Yani mesela çok bozuk görüyorsunuz. Baktığınız zaman farklı <laughs> şey. Peki. Bir, göz boymuyor. Selam Hanım'sı nasıl görüyorsun? Şimdi ben burada çocuğun bakış açısından baktığımız zaman hepimiz farklı görüyoruz. Hani, gözlük değişti mi? Değişmiyor. Değişmiyor değil mi? Hani olay değişmiyor aslında. Ne değişen ne şey? Gören göz ve arkasındaki deneyimler. Ailenin yorumu. Biz aslında şu gözlükteki gibi çocuğun bakış açısını eğer bu gözlük gibi bakabilirsek çocuğun bakış gözünü açacaksın. Evet oğlum, sen nasıl bakıyorsun şu bu olaya? Anlatacaksın böyle böyle. Ve ben de bakacağım ki, ha çocuk bak bu aşktan bakıyor bak anlamı düşünmüyor işte. Sonra diyor ki, oğlum bak senin bu keşfin güzel. Bir de benim bu keşfime bakıyorum bak benim bakışım da şu. Ne yapıyorsun aslında? Bak oğlum bu senin gözlüğün bu benim gözüm Al ver al ver. Diyor ki ya anne seninki bulamak ya. Ben onu görüyorum. Bak yani anne bu seninki daha da ya. Bak ya ben bu şu çok net vallahi. Sen tamam ben şey yaptım. Bak Baktığın gözüm Doğru gözlüğü buldum. Doğru buldum bu semut ve konuşuyor ama e, evet. bakış açısının evet. giyindiğimiz zaman aynı olmasına rağmen gözlüğe hepimizde ne yaptı? Farklı şeyler gösteriyor. Hepimizde farklı evet. etki sahip oldu. Bu demek oluyor ki e, çocuğun bakış açısıyla baktığımızda her bireye bakış açısı bireye özgür. Evet. Bireye Bugün e, baktığın zaman bir çocuğa sevgi gösterirsin. Çocuk bunu güçsüzlük diyor, algılıyor ve evet. tepki gösteriyor. Tabii ki bu arada çocuğun bireysel farklılığı var. Bakış açısı. Tamam. Öğrenmek Hı. lazım Peki, çocuklar Hı. sürekli denetim altta tutuyor. Evine en küçük yanlışlıkları yanımızdan hoşgün ve, hoşgün ve karşılanmaz. Bu yüzden çocuğun istekleri engelli ve karşı geldiğinde çekilmeden cezalandırılır. Hı. Hı. Doğru hareket mi? Şimdi e, cezalandırma tam otoritenin olmadığını gösteriyor. Otorite olacak. Yani bu şey yani. Çünkü çocuk doğru yanlış yapıyor. Çocuğa önce sen söylersin doğru mu yanlış mı ne olduğunu falan söylersin çocuğa. Doğru yanlışı şey yaptıktan sonra gösterdikten sonra çocuğa doğru yanlışı gösterdikten sonra çocuğa ne yaparsın? Bununla ilgili mesela aile şöyle dedi. Bak oğlum şunu yapmadın. Mesela e, şunu yapmadın. Ben sana şunu almayacağım der. Bisiklet almayacağım. Ama anne oba bir yüreği işte yufka. Çocuk bunu yapmaz. Çocuk ağlar. Demiş ya ağlayan her şey dedi. Ne yapar Ali? Ya tamam oğlum sen ağlama. Bak ben sana bisiklet alacağım ya. Tamam bak bir dakika sen yapacaksın söz çok, çok iyi. Söz, söz, söz. <laughs> ha, söz, evet, söz. Çünkü onu aldı ya bisikleti. Bir daha yapar mı zannediyorsun? Bisiklet almadan önce şey yapmamıştı. Bu yüzden burada da, bu olayda otorite gerekiyor. Hemen, evet. evet. hemen bir konu daha, o da çok önemli. E, ee, çocukların belki zaman zaman e, cezalandı bak doğru olabilir ama o ceza yöntemi nasıl olacak? O çok önemli. Yani nasıl cezalandırmamız lazım? Ceza derken çocuğun yani, evet. yani evet, ben, ben, bir sen bugün yani. sabah kadar akşama e, o ders çalışacaksın, oyun oynamayacaksın, televizyon izlemeyeceksin, bilgisayarda oynamayacak. Tüm oynamayacaksın. ne yapmamız gerekiyor? Nasıl ceza bulması lazım? Ceza demeyelim aslında ona biz sorumluluk yüklemek evet. diyelim. Çocuğa sorumluluk vermek. E, bir şey